e, bekletmemizi sağlayacaktır. Bu nedenle de Hawaii içinde e, bir iki saat süre içerisinde benzer olayların e, yaşanacağı ama bu kadar hasar verici ve e, izlediğimiz yangınlar e, biçiminde etkiler yaratmayacağını bekliyoruz. Yine de mal kaybı olması durumu vardır.
on bir Mart iki bin on bir
E, buna en aza indirmek gerekmektedir.
Peki.
Amerika kıtasına da ulaştığında yine kıyıdaki morfoloji, yani kıyı deniz taban topografyası ve kıyı çizgisi özelliklerine bağlı olarak dalganın enerjisine odaklanmasıyla bazı yerlerde birkaç metreyi, bazen beş altı metreyi ulaşacağını bekleyebiliriz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Magosa ilçesinden çekiyorum. Dünyanın en büyük depremlerinden bir tanesi yaşandı Japonya'da. Şu anda Japonya polisinin açıkladığına göre kırk kişi
Ama Japonya'nın kuzeydoğu kıyılarını tümüyle vuran bu dalga, ki beş yüz kilometrelik bir eksende kırılma olduğunu tahmin ediyoruz.
öldü, otuz dokuz kişiden haber alınamıyor diyor.
Ee, Amerika'da yerel bazı yerlerde etkili olabilecektir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde Japonya gibi tsunami konusunda e, çok ayrıntılı araştırmalar ve e, tsunami istila haritaları haz- hazırlanmış durumdadır.
Deprem anları
Peki Sayın Yalçıner,
Bunların e, bir
görünüyor.
Türkiye'ye gelirsek hocam.
kısmının hazırlanmasında benim de çalıştığımdan dinliyorum.
Evet, evet özür dilerim araya girdim ama hocam e, Türkiye'ye gelirsek Marmara'da e, bir olası deprem sonrasında ya da sırasında bir tsunami riski ne kadar var?
Dinliyorum.
E, ve burada e, dalgaların yüksekliği ne kadar olur, hızı ne kadar olur, ne kadar bir hasar yol açar? Olası bir Marmara depreminde tsunami ile ilgili olarak neler düşünüyorsunuz hocam?
E, e, olabilecek e, e, deprem sonrasında e, dünya denizlerinde de yüzde on olasılıkla tsunami oluştuğu e, ta, e, istatistikleri vardır. Marmara için bu yüzde on olasılık e, değerini ben e, yine düşünüyorum. Yani deprem olduğunda yüzde on olasılıkla bir tsunami oluşabilir. Bu oluşacak tsunami izlediğimiz görüntüler gibi olmayacaktır. Yani çok şiddetli ve çok büyük hasar verici özelliklerde olmayacaktır. üç metre mertebesinde bazı yerlerde yerel olarak altı metreye ulaşabilir. Bu ancak e, yine de belirsiz e, bir değerdir. E, bizim için önemli olan e, bu değeri de dikkate alarak e, verebileceği hasarlar e, açısından yaşamımızda nasıl etki edebileceğini çok kısaca özetlemek gerekir. Onun için de şunu söylemek isterim.
Evet.
E, dalganın e, kıyılara geldiği zaman yaratacağı akıntılarla küçük tekne barınakları, e, hep bahsettiğim biçimde e, balıkçı barınakları ya da limanlarda şiddetli akıntılar nedeniyle tekneler ve e, deniz araçlarının hasar görmesini, sürüklenmesine neden ol-, olabilecektir.
Evet, arka planda görüldüğü gibi tsunami, yani okyanusun taşması her şeyi alıp götürüyor. Arabalar oyuncak gibi akıp gidiyor.
E, ve de karadaki istila alanlarında ahşap ya da e, zayıf yapılara e, sürükleyerek etki edebilecektir.
Ey malına, servetine güvenenler!
Ama beton yapıları şu anda da görüntüde de gördüğünüz gibi beton yapılara zarar vermeyecektir.
bin dokuz yüz doksan dokuz
Ülkemizin şansı e, beton yapıların olmasıdır.
on yedi Ağustos Marmara depreminde
Bu nedenle yapıların e, büyük hasar görmesi beklenmemektedir. Dalganın mertebesi bu düzeyde olmayacaktır ama yine de üç metre mertebesinde olacaktır.
komşusundan bir havlu isteyip komşum
üç metreyi geçtikten sonra dalga yüksekliğinin e, daha can kaybı yaratacak mertebeye geldiğini Japonya'daki istatistiklerden bilmekteyiz.
bana Yüzümü silecek bir havlu verir misin?
Yine
Sayın
kırk beş saniyede
görüntülerde gördüğümüz
Yalçıner, şimdi Japonya'daki hocam
kazandığımı
sürüklenme...
görüntülere baktığınızda çok ürkütücü gerçekten.
kırk beş
Dalgaların da zaman zaman on metreye yaklaştığı yorumlarında
Evet, evet,
senede kazandığımı kırk beş saniyede kaybettim diyor.
bulunuyor herkes. Bir tsunami anında insanlar, kişiler kendilerini nasıl koruyabilirler size göre?
evet.
Ne yapabilirler? Oraların hemen tahliye mi edilmesi gerekir? Devletler nasıl önlemler alabilirler? Bir de bu konuda sizin görüşünüzü alayım hemen hocam.
Evet. Arka planda görüldüğü gibi her şey suya kapılmış gidiyor.
E, tsunami uyarı sistemleri e, e, önemli bir e, kaynaktır bilgi açısından.
Evler, arabalar,
E, daha da önemlisi e, insanların tsunami geleceğine o dair ilk haber çoğunlukla depremdir.
eşyalar, insanlar,
Yani deprem tsunami'nin
Evet.
gemiler, kayıklar
habercisidir. Kıyılarda yaşıyorsak bir deprem olduğunda deprem şiddeti zayıf da olsa ama şiddetli olduğu takdirde deniz tabanında bir hareketlenme ve bir heyelan ya da fay kırılması yarattığı düşüncesiyle bir süre sonra kıyıya dalganın gelmesi beklenir.
hepsi akıp gidiyor. Gemiler adeta oyuncak gibi suya batıyorlar.
Burada yapılacak şey kıyıda garip bir çekilme veya ilerleme görüldüğü durumda arkadan tsunami dalgasının geldiğini bilmeliyiz. Birinci haberci depremdir. İkinci haberci kıyıdaki garip çekilme ya da ilerlemedir. Genellikle kıyıda önce çekilme olur. Bu çekilme olması da insanlarda merak uyandırır. En büyük tehlike de buradadır. Meraklanmayıp kıyıdaki çekilme arkadan çok büyük bir dalganın geleceğini e, e, işaretidir. Dalga çok büyük olmasa bile yarattığı akıntı ve su, su, su kütlesi hareketi insanın diz boyundan daha yüksek olduğu takdirde insanı devirip sürüklemeye yetecek güçtedir ve onun hızı insan koşma hızından çok daha fazladır.
Daha önce de bildiğimiz gibi Açe'de büyük bir tsunami olmuş.
Onun için e, böyle durumlarda birinci haberci deprem, ikinci haberci kıyıdaki e, hareket e, yavaş ve centilmen dalga dediğimiz hareketi gözlemektir.
Evler, mal mülk yerle bir olmuştu. Binlerce insan
E, bundan sonra da e, kıyıyı en e, hızlı şekilde terk etmek. Deniz araçlarıylayken deniz, derin denize, e, karadaki e, isek, karada kıyıdan uzak yere en kısa zamanda ulaşmak ve ulaşılmayı da sağlamak gerekmektedir.
vefat etmişti. İşte canlı yayında deprem görünüyor Japonya'da arka planda.
E, bu nedenle depreme göre tsunami'den sakınma bir miktar daha e, şans ve zaman e, sağlamaktadır.
Evet.
Yine de e, denizde denize geçen bu çok büyük enerjinin kıyılarda e, su kütlesinin hareketi biçiminde e, yapılarımıza ve e, ma, e, mallarımıza vereceği zarar çok büyüktür. Çünkü bu enerjinin değeri çok büyüktür.
Peki Sayın Yalçıner hocam, evet, evet.
Onun önlenmesi zordur. İnsan yapısıyla önlemek zordur.
Evet, peki hocam şimdi bu Japonya'daki deprem e, okyanusun yirmi dört kilometre e, altında oldu.
Ama e,
Yüzeye yakın bir depremden söz ediyoruz. E, bu anlamda eğer daha derinlerde olsaydı tsunami daha mı fazla olurdu? Yüzeye yakın olması mı tsunami'yi bu kadar tsunami'ye yol açtı? Tsunami'ye ne yol açıyor hocam? Depremin hangi etkisi e, tsunami'ye yol açıyor?
E, depremin birinci etkisi e, biraz önce Profesör Doktor Celal Şengör hocamızın da e, özetle bahsettiği üzere dalma batma zonu e, nedeniyle deniz tabanında e, biriken enerjinin deprem sırasında açığa çıkması ve deniz tabanında dikey yönde bir hareket yaratmasıdır.
Evet.
Bu dikey yönde hareket deniz tabanını dikey yönde deforme etmesi ve bu deformasyonun denizde dalga olarak oluşması biçimindedir. Oluşan dalga e, yine ilk belirlemelere göre burada beş on metre arasında bir dalga derin denizde oluştuğu görülmektedir. Bir tek dalgadır. Deniz taban, taban topografyasındaki deformasyona benzer bir şekilde oluşur. Ee, en önemli etken e, dikey harekettir. Bazen çok e, mesela bin dokuz yüz doksan dokuz depremi e, ya doğrultu atımlı bir deprem olduğu için e, yüzeyde, yani yeryüzü kabuğu yüzeyinde dikey, dikey bir hareket her yerde yapmamıştır. E, yani e, yatay hareket yapmıştır. Yat, yatay hareket yapması durumunda deprem şiddetinin büyük olması tsunami yaratmaya bile yetmez. Ee, onun için Marmara'da da yüzde on olasılık söylüyoruz. Çünkü oradaki fayın bazıları düşey atımlı olsa bile bir kısmı, birçoğu da yatay atımlıdır. Ee, o nedenle ülkemizdeki fay mekanizmalarıyla de tsunami yaratma özellikleri e, Japonya'dakinden farklıdır.
Evet, altyazıda söylediği gibi Japonya'da sekiz nokta sekiz şiddetinde deprem oldu diyor.
Japonya'da bu depremin olduğu yerde dalma batma zonu denilen e, tsunami'ye en müsait e, bir e, kabuk hareketi e, oluşmuştur. O nedenledir. Tsunami'yi oluşturacak bir başka etken zayıf depremlerle de olabilir. Deniz altındaki heyelanların harekete geçmesidir. E, tarih boyunca belki yüzlerce, milyonlarca yıl boyunca deniz altında heyelanlar olmuştur. Bu heyelanlarda önemli tsunamiler yaratmıştır.
Evet.
Bunun bir örneği günümüzden yedi bin yıl önce Norveç açıklarında olanıdır. E, son yıllarda yine zayıf depremlerle e, küçük e, heyelanlar olmuştur.
Maalesef hala bilim adamları yaratmadan bahsediyor. Yaratma Allah'a
Onun için
Sayın
mahsustur.
Japonya'daki
Yalçıner, siz
İnsan
e,
konuşurken bir
yapabilir,
deprem, tsunami,
yandan da biz oradaki Japonya Devlet Televizyonu'ndaki canlı görüntüleri ekranlara getiriyoruz.
edebilir, inşa edebilir. Yaratamaz.
Çok büyük yangınlar olduğunu görüyoruz.
evet, ben de takip ediyorum.
Evet, e, Fukushima nükleer santrali çevresinde acil durum ilan edildi.
Evet, ben de takip ediyorum.
Bir yandan da o, onların devlet televizyonundaki canlı görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. Narita ve Sendai havaalanlarında on bir bin kişinin mahsur kaldığı bilgisi geliyor. Gerçekten çok büyük bir felaketten söz ediyoruz.
Evet, evet.
Hocam şimdi bu bölge için Japonların hep depreme alışık olduğunu söylüyoruz ya. Alışıklar ama böylesine bir tsunami'ye alışkınlar mı? Yani bu bölge için tsunami normal diyebilir miyiz? Ne dersiniz? Bu şekildeki fay için.
E, bu bölge için tsunami normal. E, tsunami yaşamın bir parçası, e, deprem yaşamın bir parçası. Deprem olduktan sonra e, bütün yayın e, kuruluşları e, ekranlarında depremle ilgili bilgileri bir veya iki dakika içerisinde ve tsunami tehlikesi olup olmadığını da bildirirler.
Evet.
E, tarihte en büyük ve en acı tsunami olaylarının bir kısmı Japonya'da olmuştur. Onların e, bir örneği e, Büyük Meiji döneminde, Japon İmparator Meiji döneminde E, ki e, Meiji Japonya'yı dışa açılmasını sağlayan imparatordur. Çok değerli bir imparatordur. Onun döneminde yaşanmış bir tsunami'dir. E, Japonya e, hangi imparatorun döneminde tsunami yaşadıysa onun adını verir. Meiji tsunamisi bin sekiz yüz doksan altı ya da bin dokuz yüz otuz Showa tsunamisi, İmparator Showa dönemine rastlar.
Evet.
Belki bu tsunami de onların arasında yer alır. Meiji tsunamisi ile bu tsunami benzer yerde olmuştur. Benzer yerleri etkilemiştir. Meiji tsunamisi bin sekiz yüz doksan altıda dünyaya Japonların yardım çağrıları arasında yer alan felakete uğradık, tsunami yaşadık sözcüğünden dolayı tsunami sözcüğü tüm dünya dillerine girmiştir. İnsanlar e, tsunami nedir, nasıl bir felakettir konusunu düşünürken artık tsunami sözcüğünü bütün diller e, almıştır. Onun için Japonya bu tür e, olayları yaşamış, küçük büyük tsunamiler yaşamış, bununla üzerine efsaneler yazmış, bu efsaneleri eğitimlerde kullanmış bir ülkedir. E, araştırmalarda, bilimsel çalışmalarda bu konuda her zaman öncü olmuştur ve bilgisini paylaşmış bir ülkedir.
Evet.
Ama bütün bu bilgi, bütün bu deneyim ve e, doğal afetlerin önlenmesi konusunda Japonya'nın yaptığı bütün yatırımlar e, bu izlediğimiz olayların oluşmasını önleyemez ama etkilerini azaltabilir. Ben bugün Japonya'da bu kadar hasar ve can kaybına üzülüyorum ama yine de geçmişte yapılmış çalışmalardan, geçmişte olan olaylardan alınmış derslerle birçok e, önlemin alınmış olduğunu ve e, bu felaketin biraz azaltılmış olduğunu düşünüyorum. Bu dersle e, bizler de ülkelerimizde, e, ülkemizde daha doğal afetlere karşı hazırlıklı, etkileri en aza indirme konusunda duyarlı olabiliriz ki
on bir Mart iki bin on bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Magosa ilçesi çeken Doktor Erdoğan Köycü,
Hocam, e, Sayın Yalçıner,
ülkemizde de aslında bu duyarlılık
Japonya'da büyük afet
e,
yeterli düzeyde var.
sekiz nokta sekiz şiddetindeki deprem ve tsunami.
evet, son olarak buna da kısa cevap istiyorum ama dev girdaplar oluştuğu ile ilgili görüntüler, bilgiler de geliyor.